Arkadaşlar biliyor musunuz? Virüs beni yakaladı.
Arkadaşlar biliyor musunuz Maya'yı virüs yakaladı. Gerçekten değil mi Maya?
Ben yakaladım.
Ama şimdi iyisin değil mi?
Evet, şimdi iyiyim.
Arkadaşlar biz koronavirüs olduk. Hem de Afrika Brezilya mutasyonu olduk.
Çok karışık bir şey.
Evet çok karışık ama Maya şimdi iyi oldu.
Maskeyi taktık.
Alya da iyi oldu. Ama Maya sen maske taktın yine de virüs seni yakaladı değil mi anneciğim?
Evet.
Ama şimdi artık iyiyiz arkadaşlar. Bakın Maya'nın gözlerine. Maya çok güzel beslendi.
Ama ama ben po kadar yiyip virüsleri öldürdüm.
Evet Maya portakal yedi. Çok sağlıklı beslendi. Hemen iyi oldu arkadaşlar.
Bana sürpriz bir hediye geldi.
Maya ile Alya'ya sürpriz geçmiş olsun hediyeleri geldi. Hadi açalım bakalım Alya gel. Deniz Kızı T V, Deniz ve de Neslihan teyzeleri Alya ile Maya'ya hediyeler göndermiş arkadaşlar.
Geldi.
Hemen açalım hadi.
Çok merak ediyorum.
O, o senin Alya. Evet o senin. Hı hı.
Bu da benim.
Maya bakayım. Diana bebek.
Yani bebek.
Bakayım. İnanmıyorum, dondurma külahı çıktı.
Bunlar da benim.
Vay canına.
Bunlar da benim.
Bakayım. Ve de burada bir tane poşet var. İçinde de bir sürü sürpriz
Yani
Hadi açalım.
görüyorum. Hadi açalım bakalım. Neler varmış acaba? Squishy çıktı. Bunlar da ne böyle? Aman Allah'ım, çikolatalar bunlar. Aliye bak.
çikolatalar.
Oo bakayım.
Sevgililer günü.
Aa.
Oo Paskalya tavşanı. Onlar da sürpriz yumurta. Kalpli.
Evet.
Ali onlar neymiş şöyle bakayım.
Aa, bunlar şeker.
Şeker.
Çok güzel rengarenk şekerler ve de bu da çikolata.
Evet, çikolata.
Diana'nın dondurması da buradaymış.
Ben de bunu açayım.
Hadi aç bakalım. Maya bak bu çok güzel bir squishy'ymiş değil mi? Bu da böyle bir squishy gibi çok güzel.
Böyle bir şey.
Kokuyor mu acaba? Güzel güzel.
Şuna bakın.
Bakayım. Jojo Siwa'nın şarkı söyleyen bebeği. Çok güzelmiş anneciğim. Güle güle kullan.
Güzel.
Ay, hoş gelmiş.
Neslihan teyzeciğim, Deniz'cim, sizlere çok teşekkür ederiz.
Buradan kucak dolusu öpücükler yolluyoruz. Arkadaşlar kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıklı beslenin değil mi Maya?
Evet.
Bol bol meyve yiyin. Ondan sonra yumurta yiyin. Süt için, sağlıklı beslenin. Hiç hasta olmayın. Bakın biz virüs olduk ama atlattık. Ee, şu anda kim varsa böyle hasta, herkese acil şifalar diliyoruz. Görüşürüz.
Çocuklarda da etki yapıyor.
Evet çocuklarda da çünkü etki yapıyor.
No, no.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
No, no, no.
No, no, no. <laughs>